İngiltere'de gece geç bir saatte genç bir kız evine daha kestirmeden daha çabuk gidebilmek için parktan gitmeyi tercih eder. Dünyanın her yerinde olduğu gibi orada da magandalar, kötü niyetliler, kötü insanlar vardır. Bunlardan bir tanesi elektriğin çok da az olduğu parktan genç kız geçerken çok kötü laflar atar, önüne geçer, kızı korkutur, kız dehşete kapılır, çığlıklar içinde bağırarak koşmaya başlar. Bunu duyan gençler adamı yakalarlar. Adam yargılanır. Hakim adama 7 yıl 7 gün hapis cezası verir. Hakime sorarlar, bir şey yapmamış, kıza dokunmamış, 7 yıl 7 gün çok değil mi? Hakim şöyle cevap verir. 7 gün kızı korkuttuğu için. İlave 7 yıl ise İngiliz kızlarının gece geç saatlerde parkta gezme, parktan geçme haklarına saldırdığı için.